Bir şehirde büyüyen çocuklar aile bireyleri olabiliriz. Belki bizler burada gelişip büyümüş bir dil, bir ırk olabiliriz ama bizim dışımızdaki olan diller ve ırkların doğada olan kimselerin hayatından ne kadar bilgimiz var? Tek bildiğimiz renkleri, dilleri ve kültürleri farklı olduğu ve bizim kadar gelişik ve hiperaktif olmadığı, kendi kültürlerine ve kendi medeniyetlerine bağlı olduklarıdır. Ve daha çok istikbali bizimkiyle aynı olmadığı. Nasıl? Yani biz bu e, şehir kısımlarında yaşantımız güzel, her türlü imkana sahibiz ama onlar bu imkanlara sahip değil. Onların imkanları birazcık daha doğa, yani köy, dağ, taşta yaşam alanlarında biraz daha kısıtlıdır. Çünkü neden? Birçok konu vardır bu konuda. Bu şehirlerin kültürlerini elimize almışız, biliyoruz ama oradaki kültürleri biz bilmiyoruz. Çünkü bir terör örgütü operasyonu vardır. Bu terör örgütü operasyonu da bu şehrin derinliklerine de uzuyor. Bu da nedir? Kimyasal maddedir. Fakat bu kimyasal madde bu şehirlerde kötü manaya, kötüye hükmederken oradaysa farklı bir şekilde hükmeder. Peki oradaki insanların bir zorluk altında olduğunu hiç düşünebiliyor muyuz acaba? Peki ne malum oradaki insanların nasıl ki burada bir hukuk, bir disiplin, bir şey varsa orada da bir disiplin olduğudur. Oradaki köylerin de bir baskı altında olduğudur. Çocukların üstünde, ailelerin üstünde baskı olduğunu ne biliyoruz ki? Ama yine de biz bunu bir şekilde aldığımız ilham ile açıklayacağız ki bazı işlerin çözüme kavuşması içindir. Bizim istediğimiz bazı insanların zorluklar altında olduğudur. Baskı altında olduğu olabildiğidir. Ve bu şehirlerin de oradaki gerçek olan bir şeyin buralarda kötüye kullanarak birçok şeyi zarara soktuysa, bu yüzden bütün şehirlerin etrafında, bütün gerçek hayatların etrafında, yani dağ taşta terör örgütü oluşumu da aslında birçok konuyu değinmektedir. Nasıl ki bu şehirlerde bir hukuk varsa orada da bir adalet vardır. Fakat o adalet bazı oradaki çevre köylerinin baskı altına aldığını da biliyoruz diye düşünüyorum. Doğan çocuklarının, doğan çocukların ailelerinden alıp bir başka aileye bırakıp, bir başka aileden alıp bir başka ailede bırakıp aslında çocuk kendi babasına değil bir başkasına baba dediğin, diyebileceğini düşünebiliyoruz. Ve onların orada bazılarını mahkum edip buralara zorla gönderilmediği ne malum. Tehditler altında kaldıklarını ne malum.